Mı? Tamam. Geliyorum. Vay. Bir daha son kez. Sonra sen atlayacaksın. Hadi. 1, 2, 3, hop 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 hop. Allah! Şimdi sen çabuk çabuk çabuk. Denize atlamış gibi yapma. Aferin. Atla. Atla. Al kafa. Dur, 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 dur. Mete, dur seni havaya atacağım. Havaya atacağım. Hemen atlıyor.
Metehan el salla kameraya. Öpücük at. Öpücük at kameraya. Metehan.
Mucuk
Öpücük at.
Öpücük at, öpücük at.
Böyle yap.
Yat yat, yat abi. Yat abi çok. Sarıl abi, sarıl sarıl. Sarıl sarıl sarıl. Sarıl aferin.